Arkadaşlar bugün ejder meyvesi çimlendiriyoruz. Ejder meyvesi biliyorsunuz bir kaktüs türü. Ben beyazını çimlendireceğim. Hiç yapmak yapmayı düşündünüz mü bilmiyorum ama ben düşündüm. Bu yüzden yapacağım. Şimdi ben şöyle beyaz alacağım. Beyazını çimlendireceğim ben. Siz isterseniz mor gibi, pembe gibi olanı da çimlendirebilirsiniz. Şimdi malzemelerimizi söylüyorum. Onun çekirdekleri, o dışındaki şöyle nemli yapış yapış doğal doğal o püre gibi şeyden kurtulmanız lazım. Bunun için peçetede şöyle şöyle oynayarak kurtulabilirsiniz ondan. Şöyle dursunlar peçetede. Bu arada niye bu böyle dimdik durabiliyor? Sen bunları kesin yapıştırdın, bunlar farklı bir şey demeyin. Çünkü ben o doğal sıvıyla, o doğal püre gibi şeyle beraber koydum. O da kuruyunca böyle yapıştırmış. Bakın dökülebiliyor. Eğer yapıştırıcı olsaydı dökülmezdi. Şöyle videoda çıkartacağım zaten bunları. Bakın şöyle şu şekilde çıkartabiliyoruz bunları. Ve şöyle çıkabiliyor. Şöyle koyalım geri bunları. Görmüş olduğunuz gibi yani yapıştırıcıyla yapmadım. Malzemelerimiz tohumlar, iki tane peçete, bir altına bir üstüne. Şöyle. Bir adet kap, plastik olması daha kolay olur. Çünkü sera yapacağız. Sera etkisi. Ve bir de su. Sulamak için nemlendireceğiz çünkü ona. Yapmaya başlayalım hadi. İlk başta kabımızı açıyoruz şu şekilde. Sonra şöyle peçetemizi ben katlayacağım şöyle. Şöyle peçeteyi katlayıp, benim kabım kare olduğu için katlayıp sokacağım ben. Sizinki düzse siz direkt normal halinde de koyabilirsiniz. Dikdörtgense yine böyle koyabilirsiniz. Benimki kare olduğu için ben katlayacağım. Siz normal de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle koyduk şu şekilde. Şimdi biraz ıslatacağım ben bunu. Ne olur ne olmaz. Şöyle ıslatalım. İyice nemlendirelim şöyle. Dökelim. Bakın içine döküyorum.
Şu şekilde her tarafına yaydık. Tamam. Şöyle. Şimdi bunun üzerine bunun üzerine tohumlarımızı serpeceğiz. Şu şekilde iyice hepsini boşaltalım buraya. Bu kısım biraz uzun sürebilir tohumlar buraya yapıştığı için. Ama ben yine de vazgeçmeyeceğim. Bunları çimlendirip şimdi bunları çimlendirip iyice çimlendireceğiz bunları. Sonra da videomuza devam edeceğiz. Bunları döktükten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, tohumlarımızı döktük. Bakın şu şekilde döktük tohumlarımızı. Şimdi de üstünü yine bir peçeteyi şöyle kapatıyoruz. Ve eğer peçetemiz çok ıslanmazsa yine su ekleyeceğiz. Şimdi şöyle tekrar su eklememize gerek yok. O yüzden ben yine su eklemeyeceğim tekrar. Bakın zaten üstüne birazcık fazla su koyduğum için alta direkt üstteki peçete de ıslandığı için zaten su koymamıza gerek yok. Şimdi şöyle kapağını kapatıyorsunuz. İsterseniz güneşli, isterseniz gölgede bir yerde bırakıp, ama serin olması lazım. Nemli, sıcak. Mesela peteğin üstü veya altı olabilir. Yani kaloriferin üstü veya altı olabilir. Güneş gören bir yerde olabilir. Nemli olması için, sıcak olması için. Yani şunu şöyle iyice kapağını sıkıca kapatıp böyle bekliyoruz. Çimlendiğinde yine size göstereceğim devamını. Ama like atıp abone ol- olmayı unutmayın. Görüşürüz.